Evet arkadaşlar, BADİSALONU'na hoş geldiniz. Yeni bir bölüm. Bu arada demin bir tane film izledim. Çok fena oldum. Adı I Origins. Yani bu filmi izleyin. İzlediğiniz zaman beni hatırlayın. Bilmiyorum, belki sizin için çok anlam ifade etmeyecektir ama benim için çok anlamlı oldu. Bayağı bir moralim bozdu. Yani moralim bozmadı da biraz duygulandırdı beni. Neyse, konumuz spor. Hani bir spor şeyle giriş yapmak daha doğru olurdu ama olsun, bunu da söylemek istedim. Belki film izlemeyi sevenleriniz vardır diye. Bugünün konusu nedir? Bugünün konusu aslına bakarsanız bir araştırmaya dayanıyor. Araştırma da şununla ilgili. Bir çocuk grubuna 10 gün boyunca şeker verilmeyince çocukların başına gelen korkunç olaylar. Korkunç olaylar değil tabi. İyi olaylar aslına bakarsanız ama korkunç olaylar deyince daha böyle bir filmvari oluyor. Sonuçta ben bir filmle açtığım için bu bölümü öyle devam etmek şeyindeyim, mecburiyetindeyim diye hissediyorum en azından. Evet, şimdi küçük bir reklam arası, ondan sonra değil tabii, şaka yaptım. Evet, şimdi bugünün konusu ne? 10 gün boyunca şeker verilmeyen çocuklarda ne gibi sağlıksal olumlu yönde gelişme olmuş, bunlardan bahsedeceğiz. Bununla açılış yapacağız. Ondan sonra şeker bizim için gerekli midir, gereksiz midir, ne kadar gereklidir, bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu çocuk grubuna 10 gün boyunca şeker verilmiyor ve şeker verilmediği zaman tip 2 diyabete yakalanma riskleri, kan basınçlarında düşüş, bunun haricinde kötü kolesterol seviyelerine düşüş gibi çok olumlu şeyler gözleniyor çocuklarda. Ve bu 10. günün sonunda gerçekleşiyor. Yani 10 gün boyunca şeker almadığınızda vücudunuz daha güzel, daha olumlu bir hale geçiyor. Daha iyi bir sağlıksal duruma erişebiliyorsunuz. 10 gün sadece şeker tüketmediğinizde. Fakat şekerin şöyle bir etkisi varmış. Şeker aslına bakarsanız bağımlılık yapıcı bir madde. Bunu biliyorum, bağımlılık yapıcı olduğunu. Kendimden örnek vereyim. Ben ketojenik diyet yapan bir sporcuyum. Yani sporcuyum dediğim antrenörüm, öyle söyleyeyim. Çünkü kendimi sporcu olarak görmüyorum. Çünkü ne sporcular var. Yani ben kendime sporcu dersem Hüseyin Bolt ne oluyor gibi bir şeye mal vermemek açısından. Antrenörüm, bu konuyla ilgili bir kişi olarak söyleyeyim. Her türlü diyeti denedim. Yani mesela şöyle şeyler de denedim. Kalori sayma adı altında o gün pasta da yiyip diyet içerisinde olduğum günler oldu. Fakat en etkilisi ve bana en yarayanı keton diyeti oldu şimdiye kadar. Ama şöyle bir zorluğu var. Bakın ben bu diyeti bir karbonhidrat döngüsü şeklinde yapıyorum. Çünkü enerjim düşüyor öbür türlü.
Haftanın son gününde karbonhidrat alımımı artırıyorum. Şimdi bugün günlerden pazartesi, dün ben karbonhidrat almıştım. Dün karbonhidrat aldığım için bugün diyorum ki aman diyorum, boş ver diyorum. Zaten diyorum karbonhidrata ihtiyacım yok. Ben 2 hafta karbonhidrat yemeden idare ederim. Bunu diyorum. Cuma günü gibi kafam bir gidiyor. Hatta çarşamba günü gibi bir gidiyor. Hadi diyorum idare et falan. Arkadaşlar şundan emin olabilirsiniz. Pazar günü şeker krizine giriyorum. Neredeyse titreyip ağzımdan köpükler çıkartacak duruma geliyorum. Çünkü bu madde bir eroin kullanıcısının ya da kokain çeken kişinin beyninde hissettiği, beynine etki eden bölgeyle aynı yere etki ediyormuş. Aynı yere etki ettiği için yani kısacası şöyle söyleyeyim, bir bağımlısınız siz. Şekere bağımlısınız. Bunu ben annemden de çok iyi bilirim. Annem benim bence çok ağır bir şeker bağımlısı. Yani müptezel de denilebilecek. Annem farkında olmadan şeker tüketir. Nasıl yapar bunu hemen söyleyelim. Kendisinin diyette olduğunu iddia eder. Bunu bilirsiniz zaten. Çok duymuşsunuzdur. Özellikle antrenörseniz karşınıza bir kişi çıkar. Dersiniz ki işte şunu yap, bunu yap, şöyle yap, böyle yap, şunu ye, bunu yeme. Ben de hiçbir şey yemiyorum ki. Bakın bu hiçbir şey yemediğini iddia eden insanlar aslında yerler. Nasıl yerler? Annemden örnek veriyorum hemen. Annem diyette olduğunu söylediği bir günde laf arasında şu kadar bir keki ağzına attı ve yedi. Size gerçekten yemin ediyorum bunu yaptı. Şöyle oldu. Çok kritik bir konu konuşuyorduk. Hatırlamıyorum ne olduğunu ama mesela yani benim kariyerimle ilgili bir şey konuşurken Bora senin kariyerin o dedi ve yuttu. Gerçekten bunun farkında değildi biliyor musunuz? Yani kadıncağız buna ihtiyaç duyuyor galiba. Bilmiyorum. Ben bunu okuduktan sonra fark ettim. Galiba beynindeki bir bölüm onu emrediyor, o da onu yerine getiriyor ama farkında değil. Böyle bir şey olabilir diye düşünüyorum. Çünkü yani kek yemekten çok büyük keyif alabilirsiniz. Hani kek yemeyi, pasta yemeyi çok seviyor olabilirsiniz. Ama bilinçsiz bir şekilde ağzınıza atıp onu yemek bence bu bir şeker artık esir olma durumu olmuş. O yüzden de üzülüyorum. Aynı zamanda şeker biliyorsunuz arkadaşlar çok zararlı bir şeydir. Neden zararlı bir şeydir? Bir kere kanser hücreleri şekerle beslenir. Yani asidik bir hale getirir vücudumuzu. Aynı şekilde biliyorsunuz insülin direnci denilen hücre içine geçememe durumu, sürekli kanda kalma durumu vardır şekerin. O da çok sakıncalı bir durumdur aynı zamanda. Bunun haricinde daha biyolojik bir örnek vereyim size. Biz besinleri tükettiğimizde bağırsak zarından besinler geçtiğinde, emilimi yapıldığında bir hormon salgılanır. Peptit YY diye, PYY diye de geçer. Bu hormon aslına bakarsanız leptinle aynı işlemi görür. Yani sizde bir tokluk duygusu uyandırır. Bu hormon siz protein tükettiğinizde en çok salgılanır. Yağ tükettiğinizde proteine göre biraz daha az salgılanır. Karbonhidrat yani kısacası şeker tükettiğinizde en az salgılanır. Bu yüzden siz bir şey yedikten sonra, yani şekerliyse eğer bu yediğiniz şey, birdenbire bir 2 saat içerisinde acıkma durumuna düşersiniz. Mesela şuradan örnek vereyim. Dün aldığım karbonhidrat yaklaşık 6000. 6000 karbonhidrat aldım. 6000 kalori aldım. Çoğunluğu karbonhidrat. Yani yaklaşık 600 gramı karbonhidrat. Bugün aldığım karbonhidrat 50 gram. Bakın 6000 kalori, bugün aldığım kalori 2200 kalori. Yarın alacağım da 2200 kalori. Fakat şundan emin olabilirsiniz. Dün 6000 kalori almama rağmen hiçbir şekilde tokluk hissetmedim. Sürekli olarak bir yemek yeme ihtiyacındaydım. Bugün ise 2200 kalori almama rağmen aslına bakarsanız karnım çok tok. Ama işte bu hani kası koruma adına vücudun gerekli olduğu, gerek gördüğü proteini, yağ, karbonhidratı verebilme adına uğraşıyorum. O yüzden yiyorum. Yani normalde çok da tokum. Bunun sebebi tamamen bu aslına bakarsanız. Şimdi bu aslına bakarsanız kelimesi de benim ondan sonram gibi oldu. Bunu değiştireceğim yakında. Bir zamanlar BBK'de Melih vardı. BBG biri bizi gözetliyor diye bir şey vardı. Her şeyin ötesinde derdi o da sürekli. Her şeyin ötesinde aşağı, her şeyin ötesinde yukarı. Böyle bir şey yapardı. Ben de ona döndüm. Yani BBG'ye katılsam bununla anılacağım. Çok trajikomik bir durum olacak. Şu konudan bahsedelim. Karbonhidrat ne kadar gereklidir? Bakın herhangi bir fizyoloğa ya da endokrinolojiste falan giderseniz ve diyet yaptığınızı söylerseniz size şöyle bir şey diyecektir. Karbonhidratı tamamen kesmiyorsun değil mi? Çünkü karbonhidrat beynin ilk olarak ihtiyaç duyduğu, yani glikoz ilk olarak ihtiyaç duyduğu maddedir. Evet öyledir. Bazı bölümlerinde çok ihtiyaç duyar. Fakat yeni yapılan bir araştırmaya göre bu 50 gramla çok iyi idare edebiliyormuş. Yani 50 gramlık bir karbonhidrat tüketiminiz sizin bayağı bir gidebilmenizi sağlıyor. Tabi burada önceden de belirttiğim gibi karbonhidratınızı sağlıklı şeylerden almanız lazım. Kalkıp da karbonhidrat alıyorum diye işte işlenmiş gıdaları falan tercih etmeyeceksiniz. Bildiğiniz meyveler, sebzeler, işte fındık fıstık gibi şeyler tüketebiliyorsunuz. Onu da söylemek isterim. Kısacası 10 gün kendinize zaman tanıdığınız takdirde iltihaplanmalarınız, mesela eklem iltihaplanmalarınız, eklemlerinizdeki ağrılar azalacaktır muhtemelen. Sürekli olarak doymak bilmez halinizden kurtulacaksınızdır. Başka şeylere vakit ayırabileceksinizdir. Ve de daha sağlıklı bir insan olacaksınız. Bu çocuklar üzerinde yapılmış bir deneymiş. Fakat yapan kişiler bunların bu 10 günlük sürenin insan, yani büyük kişilere verildiği takdirde de çok etkili olduğunu savunuyorlarmış. Bence de etkilidir. Yani çok fark etmez. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Şeker, karbonhidrat bizim için gerçekten de önemli bir şey değil. Bakın eğer çok önemli bir şey olsaydı her yerde okumuşsunuzdur. Karbonhidratlar bizim için birinci derecede enerji kaynağıdır. Sporcular için özellikle filan diye. Böyle bir durum olsaydı ben hemen hemen her gün çok yoğun 45 dakikalık antrenmanlar yapıyorum ve bunları çıkaramazdım. Demek ki haftada bir gün benim glikojen depolarımı dolduracak nitelikte ki bununla ilgili de Rusya'dan bir doktorla mesajlaştım.
Sonucu şuymuş. Glikojen depolarınız hafta içerisinde boşalıyor ve sizin yediğiniz şeyin glikojen depolarınızın doldurduğunu yoksa size yağ mı kazandırdığını merak ediyorsanız, eğer ki tükettiğiniz karbonhidrat sizde gaz, şişkinlik gibi şeylere yol açıyorsa anlayın ki glikojen depolarınız dolmuş, siz yağlanmaya doğru gidiyorsunuz. Eğer ki yediğiniz besinler sizde bir gaz, şişkinlik yapmıyorsa yemeye devam edin. Anlayın ki glikojen depolarınız dolduruluyor. Kaslarınızın glikojen depoları, karaciğerinizdeki glikojen depoları doluyor. Bir günlük yükleme bir hafta götürüyor. Çok yoğun antrenman yapmanıza rağmen. Ben kendimden örnek verirsem siz değişik birisiniz. Kendiniz de deneyin. Evet, bugünün konusu böyle bir konuydu. Güzel bir konu. Bundan başka hazırladığım bir konu daha var. O da 8 diyet hatası. Profesyonellerin bile yaptığı 8 diyet hatası. Neden kilo veremiyoruz? Neden kastan kaybediyoruz? Bunu hazırladım. Sadece yüklemem ve yazmam lazım. Aslında hazır. Bora@badisalonu.com biliyorsunuz mail adresim. BADİSALONU gene Facebook'taki sayfam. BADİSALONU Bora Demircioğlu olarak geçiyor. Instagram'daki sayfam. Oradan da takip edebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.